Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizlerle HTC'nin dün akşam tanıttığı yeni nesil telefonu One A9'dan biraz bahsetmek, değerlendirmek istiyorum. Telefonun incelemesini yapacağız ama ön bir değerlendirme yapmak isterim sizlerle. Telefonda 5 inç boyutunda Super AMOLED bir ekran var. 441 ppi değer sunuyor. Zaten bu klasik bir değer. Gorilla Glass 4 kaplamayla geliyor. Bu Full HD ekran desteklemesi olmasının sebeplerinden bir tanesi de tabii ki Yonga setinin zaten ancak buna destek verebilmesi. Yonga setinden demişken Snapdragon 617 var yeni nesil. Burada 1.5 GHz'inde çalışan 4 adet A53 çekirdeği, 1.2 GHz'inde çalışan 4 adet A53 çekirdeğinden oluşuyor. Yani 8 tane A53 çekirdeği var ve bunlar farklı GHz hızlarına çalışarak telefona güç veriyorlar. İşte 4 tane çalışıyor, 4 tane grup bir noktada çalışıyor, 1.2 GHz olan. Eğer yetmezse diğer 4 tane daha devreye giriyor. Adreno 405 GPU var. Bilmediğimiz bir GPU değil. Snapdragon 615'ten biliyoruz. Snapdragon 615'te hemen söyleyeyim, şu anda operatörlerin, mesela şu an burada var. Vodafone Smart Ultra 6'da Snapdragon 615 var bu telefonda ve bu telefon 899 liraya satılıyor. Bunu da belirteyim. Snapdragon 617 yenilik olarak bazı yenilikler var. Özellikle burada LTE noktasında bir yenilik var. <laughs> Düştü telefonum. Ve işte Quick Charge 3.0 özelliği var. H265 kodek desteği var. Snapdragon 617, Snapdragon 615'te olmayan. Bazı özellikler var. İşte 21 megapiksel kameraya kadar destek veriyor ama bu telefonda 13 megapiksel kamera var. Hazır yer gelmişken onu da söyleyeyim. 13 megapiksel bir kamerası var. IMX214 sensör var. Çok eski bir sensör IMX214. Efsane bir sensör. Yani Oppo Find 7'de, OnePlus One'da, Nexus 6'da, Huawei'nin 900 liraya satılan Accent G7'sinde bunlar kullanılmıştı. Bu sensör kullanılmıştı, özür dilerim. Telefonda 16 GB ROM, 16 GB RAM seçeneği, 32 GB hafıza, 3 GB da RAM seçeneği var. Bu daha evvel LG G3'te gördüğümüz bir şeydi. Yapılandırmaydı, konfigürasyondu. Aynısını bu da kullanmış. RAM'ler DDR3 RAM ve 933 MHz hızında çalışıyor. Telefonda yenilik olarak Dolby Audio ses sistemi var deniyor ki bu Dolby Audio ses sistemi dediğim gibi artık Çin telefonlarını 800 liraya satılan, şu an ülkemizde Çin telefonlarına bile var bu özellik. Yenilik olarak ne var? Bu Hi-Res dediği, RS dedikleri bir ses sistemi var. 192 kHz, 24 bitlik bir Ses seçeneği var. CD kalitesinde ses deniyor buna. Bu güzel. FM radyo özelliği var ama ben FM radyo özelliğinin ülkemizde kullanılmayacağını düşünüyorum. Neden derseniz çünkü ekstradan bir maliyet FM radyo. Kullanılıp kullanılmayacağını göreceğiz. Ama ben kullanılmayacağını düşünüyorum. Çünkü daha evvel yapılan bir açıklamada hatırlıyorum. 135 TL civarındaydı ekstradan bir telefona radyo konması. Belki 3. parti yazılımlarla falan açılabilir. Artık bilemeyeceğim nasıl olur. Telefonun en önemli soru işaretlerinden bir tanesi 2150 mAh pil gücü. 143 gram telefon. Yekpare metal bir gövdeye sahip tabi. Bu da ağırlık olmasının sebeplerinden bir tanesi, ağır olmasının sebeplerinden bir tanesi. %66.8'lik kasa ekran oranı var. Bence düşük bir oran bu. Ama ön taraftaki hoparlör kısmının bu oranı düşürdüğünü düşünüyorum. Quick Charge 2.0 ile geliyor fakat 3.0'a destek veriyor. 3.0'da desteği de alacağı söyleniyor telefonun. Telefonun en önemli özelliği HTC One A9'un en önemli özelliği Android 6.0 Marshmallow ile çıkması kutudan. Bu Nexus cihazlar haricindeki ilk telefon bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam. Biraz telefonu değerlendirmek gerekirse hemen şöyle söyleyeyim. Tasarım tarafında HTC metalmorfik tasarım dedikleri bir tek parça metal tasarım kullanıyor. İşte inceltilmiş çerçeveler, şunlar bunlar diyor. Hatta güç tuşuyla birleştirilmiş çerçeve gibi bir şey söylüyorlar artık. Nasıl değerlendiriyorlar bilemiyorum ama bunlar kullanılmayan, yapılmayan şeyler değildi. Çerçevesiz telefonlar var, yana doğru kayan, akan ekranlar var. Şunlar bunlar falan filan. Bakalım fiyat segmenti ne olacak? Eğer fiyat segmenti bu telefonlar seviyesinde olacaksa evet, o zaman sıkıntı yok ama üst segment telefonların fiyatında A9 çıkacaksa, ki görünen o, bu noktada eleştireceğiz telefonu ister istemez. Ama dediğim gibi fiyat telefonun eleştirilip eleştirilmemesini ortaya çıkartacak bir ayrıntı. Kamera tarafında dediğim gibi 13 megapiksel IMX214 sensör var. Bu sensör yani bundan 1,5 yıl evvel, hatta 2 yıl evvel diyebileceğimiz, artık 2016'ya giriyoruz. 2 yıl evvel kullanılan bir kamera sensörüydü. HTC buna dönüş yapmış. Neden böyle bir kamera sensörü kullandı bilemiyorum. RAW desteğinden bahsediliyor. RAW desteğini çok uzun zamandan beri telefonlarda kullanabiliyoruz. Full HD kayıt var. Full HD kayıt da telefonun hangi segmentte olduğunu açıkçası bize gösteriyor. OIS özelliği var. Yani optik stabilizasyon özelliği var. Fakat OIS Plus yok. OIS 2.0 yok. OIS 2.0 Plus yok hatta. OIS özelliği var. Nasıl çalıştığını göreceğiz telefonu yapacağımız incelemede. En azından 2.0 Plus'la telefonumuz da var. Onunla da karşılaştırırız bakalım nasıl çalışıyor OIS özelliğinin. Pro Mode diye bir seçenek koymuş HTC. Güzel bir seçenek. İşte nedir? Hiçbir şey yapmamanıza gerek kalmadan otomatik mod seçeneği koymuş. Buna Pro Mode demiş. Bu da bir enteresan.
Artısı bu Hyperlapse dedikleri bir özellik var. Bu hani yavaş çekiliyor ya videolar. İşte diyor ki HTC 12 kata kadar yavaş video çekebilmeye imkan sağlıyor diyor. Ama hangi çözünürlükte bunu yapıyor? Yaptıktan sonra videoyu atıyorum Full HD çektiğim bir videoyu bu özelliği kullanıp 12 kata kadar yavaşlatabiliyor muyum? Yavaşlattığımda hangi çözünürlüğe düşüyor bu video? Bu konuda bilgi yok maalesef. Dün işte gidemedik, gitseydik keşke. Bunları sorardık HTC'ye. Ama maalesef şu an bu tam bir muamma. Ses tarafında iyi işler yapılmış. Dediğim gibi yani 800 TL'ye satılan Dolby Surround sistemine sahip telefonlar var şu an ülkemizde. Bunda da Dolby Surround özelliği var. Bu HIRS dedikleri sistem bu güzel. 192 kHz, 24 bit, bundan bahsettik. Ve HTC Pro Studio kulaklıklar iyi. Telefonun bir bilinmezliği de pil tarafında 2150 mAh pil var ve HTC diyor ki 720p çözünürlüğünde videoları 12 saat boyunca izleyebilirsiniz diyor. Ama işte veri senkronizasyonunun açık olup olmadığı belli değil. Hangi parlaklıkta olduğu o da belli değil. Bunların testini geldiği zaman yapacağız. Bakalım gerçekten bunları görebilecek miyiz? Hep beraber bunun testini yapacağız. 2150 mAh pil ise tam bir dediğim gibi bilinmez. Yani şu anda bu ekran boyutunda evet belki daha 2K çözünürlüğündeki ekranlarda 2600 mAh piller yetmezken 2150 mAh pil Snapdragon 617 ile nasıl bir performans sergileyecek bunu hep beraber göreceğiz. Pil tarafında HTC her zaman iyi. Kötü bir firma değil asla. Hep iyi bir şekilde bize performans sunuyor. Fakat 2150 mAh pil bende çok büyük soru işaretleri oluşturdu. Bakalım telefon geldiğinde nasıl bir performans sergileyecek pil tarafında en çok merak ettiğim nokta bu. Zaten kamera tarafında herhangi bir şey merak etmiyorum. Performans tarafında da bir şey merak etmiyorum. Çünkü Snapdragon 615'li telefon kullanıyoruz. Bu telefondan bir fark yok Snapdragon 617'nin. Belki bağlantı hızı noktasında bir farkı var. Quick Charge noktasında bir farkı var. İşte RAW desteği ve H265 kodek desteği olacak telefonda. Bakalım 4K videomuzu oynatabilecek mi? Çünkü HTC Desire 626 oynatamamıştı 4K videoyu. Bakalım bu oynatabilecek mi? Bunu da test yapacağız. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Ben HTC One A9 tam bir bilinmez bir telefon diye düşünüyorum. Çünkü bu bilinmezlik fiyatından dolayı geliyor. Fiyatı açıklandı telefonun. Amerika'da 400 dolar seviyesinde açıklandı. İngiltere'de 420 pound seviyeden açıklandı. Bu da arkadaşlar çevirmiş 1920 liraya tekabül ediyormuş. Yani bu fiyatın üzerine KDV'sini, özel iletişim vergilerini, şunları bunları koyduğunuzda bir de FM radyoda gelirse bu bandrolü de koyduğunuzda falan telefon 2500 dolara varıyor. İmkansız bir rakam yani bu paraya bu telefon satılması imkansız, takdir edersiniz ki.
Bilmiyorum nasıl olacak. Normalde şöyle oluyor biliyorsunuz, işte 399 dolara Amerika'da satılıyorsa işte Avrupa'da 420 euro seviyelerinde pazara giriş yapıyor. Bu seviyelerden bakıldığında 420 euro seviyesinden bakıldığında işte 1400 lira seviyesinden telefonun fiyatlandırılması ortaya çıkıyor. Bunun da üzerine bayi karları, vergiler şunlar eklendiğinde 1800 lira belki 1900 lira seviyelerinden telefonun ülkemize giriş yapabileceğini tahmin ediyorum. Ama bu fiyat segmentinde çok ciddi oyuncular var. İşte Galaxy S6 ciddi oranda geriledi. LG G4 bu noktada bu fiyatlara geriledi. Şu an çok rahat bulunabiliyor telefonlar bu fiyatlara. HTC One A9'un nasıl bir performans sergileyeceğini, ne kadar başarılı olacağını dediğim gibi fiyatı belirleyecek. Bakalım hep beraber telefonun nasıl bir başarı göstereceğini şahit olacağız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Telefon çünkü geldiğinde zaten en detaylı incelemesini yine yapıyor olacağız. Sizlerle paylaşıyor olacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen HTC One A9 ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Fiyatı sizce ne olmalı? Bu fiyatları dillendirdim. Bu fiyatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu telefonun fiyatı ne olmalı ki sizin için alınmalı? Telefon ayrıca iPhone'a rakip olarak gösterilmiş. Evet, HTC One A9 iPhone'a rakip olabilir ama iPhone 4S'e rakip olabilir. iPhone 5 ve sonrası telefonlara bu HTC One A9'un rakip olması benim kanaatimce kesinlikle ve kesinlikle söz konusu bile olamaz. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum size arkadaşlar.